Sayın Sanayi ve Teknoloji Bakanım, Sayın Valim, çok değerli milletvekillerim, sivil toplum kuruluşlarının çok değerli başkanları ve yöneticileri, değerli işletme sahipleri, basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi şahsım ve Diyarbakır Ticaret Sanayi Odası adına saygılarımla selamlıyorum. Böyle bir tarihi mekanda Sayın Bakanım sizleri ağırlamaktan büyük bir şeref duyduğumu buradan ifade etmek istiyorum. Sayın Bakanım, sanayimiz gelişmekle beraber farklı sektörlerde de yatırım potansiyeli taşıyan bir kentiz. Bu anlamda da en büyük sermayelerimizden bir tanesi beşeri genç sermayemiz. Bunu her zaman ifade ediyoruz. Türkiye ortalamasının üzerinde bir beşeri nüfusa sahibiz. Biz de Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası olarak özellikle iki bin on sekizde iki tane önemli projeyi sizlere sunduk. Çok teşekkür ediyorum. Kabul ettiniz. Bugün bir tanesinin temel atma tören-, törenini birlikte yaptık ve Sanayi Mektebi'nin de açılışını yapıyoruz. Ee, Sanayi Mektebi'ni ben çok uzatmak istemiyorum. Bu güneşlisi çok tutmak istemiyorum. Sanayi Mektebi tarihini sizler de ifade ettiniz. Oldukça önemli. Geçmişten beri eğitim veren, artık geneti, eğitimi taşlarına işlemiş bir yerde vereceğiz. Ee, kısa bilgi vereyim. altı ayda dokuz yüze yakın eğitim vereceğiz. Vereceğimiz eğitim hem işletmelerimize yöneti-, yönelik kalifiye eleman yetiştirme hem de işsizliğe yönelik bir eğitim modeli olacak. Girişimcilik, girişimci merkezimizin de ne kadar önemli olduğunu sizler de ifade ettiniz. Bu anlamda sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu iki projenin Diyarbakır'a kazandırılmasına başta siz olmak üzere Sayın, e, Bak-, eski Bakanım Mehdi Eker Bey'e, Sayın Valimize ve Sayın Milletvekillerimize çok çok teşekkür ediyorum. Karaca, e, Sayın Valimiz de bugün sabah toplantısında belirttiği gibi gerçekten biz bu projeleri sonuç odaklı ve hayata geçebilecek şekilde Diyarbakır'a katkısı olabilecek şekilde değerlendiriyoruz. Kesinlikle biz de geçmiş dönemdeki teşvik sistemlerinin hem kentimizi ne kadar lekelediği hem de hayata geçmediğini çok iyi biliyoruz. Bu anlamda Karacadağ Kalkınma Ajansı'nın başta genel sekreteri ve çalışanlarına da çok teşekkür ediyoruz bu projelerin doğru hayata geçmesini sağlamak anlamında. Diğer iki projemiz bugün imzaladığınız, onlar için de tüm meclisimin, yönetimin huzurunda sizlere teşekkür ediyorum. Hem karşı binayı restore edip, e, bunu iki bin sekizde, e, Sayın Eski Bakanımız Kutbettin Başka, Kutbettin Arzu Başkanlığı döneminde, e, ben de başkan yardımcısıyım. Birlikte Atıl durumdaydı. Çok çok kötü durumdayken alıp bugüne kadar kullandık. Geleneksel el sanatlarını burada geliştirdik. Bugünden sonra da sizlerin desteklerinizle burayı gastronomi inovasyon merkezi haline getireceğiz. E, lütfen hiçbir tereddüdünüz olmasın Sayın Bakanım. O anlamda Sayın Valimizin gelir gelmez bu projeye inanarak destek vere, vermesi, Sayın Mehdi Eker Bakanımızın da bu konuda bizleri desteklemesinin sonuçlarını inşallah hep birlikte göreceğiz. Çünkü biz biliyoruz ki gastronomi en iyi ticaretleş, ticaretleştiği alan ve bundan sonra geliştireceğimiz alan burası Diyarbakır. Çünkü gerçekten biz bu bölge özellikle gastronomi konusunda sokakları bu işin merkezi olan alanlarımız. Bu sadece kitaplarda ve coğrafi işaretlerle sınırlı kalmıyoruz. Çağrı merkezi için de verdiğiniz destek için size teşekkür ediyorum. E, doğrusu siz her geldiğinizde bu destekleri veriyorsunuz. iki bin on sekizde Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte geldiğinizde hatırlarsanız Tekstil O S B'nin altyapısı ve organize sanayi bölgemizin arıtmasıyla ilgili hemen süreci başlattınız. Yalnızca başlatmakla kalmadınız. Takip ettiğinizi çok iyi biliyoruz. Sayın Valimizle de bunu biliyoruz. Ve hiçbir zaman ödeneksiz kalmadı her iki O S B'de. Biz de inşallah en kısa sürede gerek istihdam sayısı olarak özellikle de tekstil sektöründe kentimizi getireceğimiz noktayı hep birlikte açılış yaparak sizlere inşallah göstereceğiz. Sayın Valimizin Van deneyimi de bu anlamda bize önemli bir ışık tutuyor. Geldiğinden beri e, gerçekten tekstil e, organize sanayi bölgesi en çok kafa yorduğumuz konulardan biri. O anlamda ben tekrar sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok uzatmayacağım Sayın Valim, Sayın Bakanım. Bir iki taleple müsaade ederseniz bitirmek istiyorum. Özellikle e, lojistikle ilgili lojistikle ilgili verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ediyorum. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Bunu ifade ettiniz. Bir de sizden bir... Tamam efendim. <laughs> Hayır efendim. Son bir talebimiz, sizin başlattığınız önemli bir proje var ülke için. E, model fabrika projesi e, ve iki bin yirmi üçe kadar da iki bin yirmi üçe kadar on dört ilimizde bunu gerçekleştireceğinizi söylüyorsunuz. Ben biliyorum bu daha çok sanayi altyapısı gelişmiş kentlerde yapıyorsunuz ama bölgeyi dikkate aldığımızda Diyarbakır'ın bulunduğu konum itibariyle bölgeye hitap ettiği için bu model e, fabrika projesinin bir, ta, bir ayağını Diyarbakır'da yaparsanız bizi gerçekten çok sevindirirsiniz.
Diğer bir e, son sözüm de bugün öğleden sonra birlikte açacağımız Lice Mermer Fabrikası önemli bir girişim e, Sayın Bakanım. Niçin? İki nedenle önemli. Bir, atıl durumda, on yıldır atıl durumda olan bir fabrikayı Ticaret ve Sanayi Odası'nın girişimi ve ortaklığıyla Diyarbakır'daki dört tane büyük mermercimizi bir araya getirerek hem fabrikayı açtık hem ocakları açtık. O ocaklar aynı zamanda ihracatın da önemli adımlarından biri olacak. Bu tür e, girişimleri desteklemelerinizi sizden istirham ediyorum. Ben tekrar sözlerime son verirken başta siz olmak üzere Sayın Valim, Sayın Mehdi Eker Bakanıma, Sayın Vekillerime, hepinize buraya gelip bu açılışımıza katıldığınız, Sayın Bakanım size destek verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Konuşmalarından dolayı Sayın Mehmet Kaya'ya teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Diyarbakır Milletvekilimiz Sayın Mehmet Mehdi Eker'i arz ederim.
Saygıdeğer Bakanım, Sayın Valim, değerli milletvekili arkadaşlarım, Diyarbakır'ın meslek kuruluşlarının, meslek odalarının kıymetli başkan ve üyeleri, ben hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakanım, Diyarbakır'a hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizin bu ziyaretinizi çok bundan altı ay kadar önce planlamıştık beraber. Ancak araya pandemi girdi, o nedenle gecikti, bugüne kaldı. Bugün sizi burada ağırlamaktan, görmekten dolayı çok bahtiyarız, çok teşekkür ediyoruz. Diyarbakır bugün biraz önce sizin başkanlığınızda, nezaretinizde imzalanan ve sizin bakanlığınızın desteklediği yedi tane sosyal alanla, sosyal gelişmeyi destekleme ile bir de cazibe merkezlerini desteklemeden oluşan yedi proje imzalandı. Bunlar hem Diyarbakır'ın istihdamı için, hem e, dezavantajlı grupların eğitimi için, sosyal amaçlı, hem kütüphanecilik için, hem de e, tarımla ilgili, tarımsal altyapıyla ilgili gerek organize besi bölgesinin iyileştirilmesi, gerekse tohumculuk sektörünün geliştirilmesiyle ilgili. Bu yedi projenin yedisi de Diyarbakır'a çok büyük katkı sağlayacak.
Burası medeniyet havzası. Yani yukarı Mezopotamya medeniyetlerinin çoğunun beslendiği yer burası. Dicle buradan akıp Basra Körfezi'ne doğru Mezopotamya'da toprakları sulamış ama aynı zamanda buradan fışkıran bereket ve insanlığın ortak mirası medeniyetler inşa etmiştir. Bu şehir bu medeniyet havzasının nirengi noktalarından birisidir. Bu şehir maalesef son kırk yılda hak etmediği bir e, bir isimle anılıyor. İsmi sürekli maalesef terörle anılır hale geldi. Ve bu bizi, bu medeniyet inşa etme sürecimizi bir şekilde inkıtağa, kesintiye uğrattı. P K K terör örgütüyle ve FETÖ terör örgütüyle etkin mücadele ve bunun sonuçlarının alınması Diyarbakır'ı tekrar istihdamla, tekrar yatırımla, tekrar medeniyet inşa edici rolüyle tekrar buluşturuyor. Bu bakımdan son derecede önemli. Gastronomi merkezi Diyarbakır'ın çok önemli servet alanlarından birisidir. Yani Diyarbakır kültür hazinesinin çok önemli bir kompartmanını oluşturuyor. O nedenle ben Sanayi Ticaret Odası Başkanımıza o konuyu ilk gündeme getirdiğinden bu yana bu fikri hep destekledim. Önceki sayın valilerimize de hep söyledim. Diyarbakır'ın yemekleri, Diyarbakır'ın gastronomiyle ilgili değerleri kaybolmadan, ortaya yeni jenerasyonlar gelip de bu dağılmadan, kaybolmadan mutlaka bunu bir yerde toplayıp orada insanlığın tekrar hizmetine sunulacak hale getirecek altyapısını, eğitim sistemini kurmamız gerekiyor. Gastronomi merkezi bu yan e, taraftaki binada e, buna e, hizmet edecek. Sanayi mektebiyle ilgili faaliyetler, fonksiyonlar Sayın Başkan biraz önce söyledi. Onlar da son derece de önemli. Çünkü girişimciliğin desteklenmesi, yeni yetişen iş insanlarının ne yapabileceklerine dair onların önüne alan açacak, fırsat verecek ve onları yeni iş alanlarıyla ilgili e, eğitecek. Bu da son derecede e, önemli. Burada vize merkezi açılıyor. Yani üç yüz elli kilometreye yakın insanların Antep'e üç yüz otuz kilometre e, oraya gitmesine gerek yok. Yani ta Hakkari'den, Şırnak'tan insanlar Antep'e gidiyor. Şimdi Diyarbakır'da bu merkezin açılması son derecede e, önemli. Dolayısıyla bütün bu eğitimlerle birlikte inşallah şehir tekrar on dokuzuncu yüzyıldaki gibi Türkiye'nin bu coğrafyanın önemli merkezlerinden biri olacak. Bugün Sayın Bakanım sizin kararını verdiğiniz, varlığınızla, huzurunuzla onurlandırdığınız bu açılışlar da, protokol imza törenleri de bu alanda atılmış son derecede önemlidir. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Diyarbakır'ın kalkınmasına verdiği önemi ben hep bildim. iki bin ikiden bu yana o hep buna önem verdi, hep destekledi. Bütün bu cazibe merkezleri projesi, sosyal gelişmeyi destekleme projeleri, benzeri birçok yatırımların desteklenmesinde Diyarbakır her zaman en üst sırada teşvik gören, teşvik alan il oldu. Ancak dediğim gibi biz e, şeytan taşlamaktan hani kaçmaya şeye fırsat bulamadık. E, dolayısıyla böyle bir problemimiz vardı. Şimdi terörle etkin mücadele bu alanda Diyarbakır'ın önünü açıyor. Zat halinize de, Sayın Cumhurbaşkanımıza da, emeği geçen herkese, Sayın Valimize, milletvekili arkadaşlarım, gerek Ebubekir Bey, gerek Oya Hanım ve Kutbettin Arzu Bey, Diyarbakır'ın yatırımla ilgili sorunlarını hep takip ettiler. Hep projeleri desteklediler. Onlar da benimle beraber oldu her zaman. Kendilerine de huzurlarınızdan müsaadenizle teşekkür etmek istiyorum. Diyarbakır'a, Diyarbakırlılara çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun, saygılar sunuyorum.
Konuşmalarından dolayı Sayın Milletvekilimize teşekkür ediyorum. Ve konuşmalarını yapmak üzere Diyarbakır Valimiz Sayın Münir Karaloğlu'nu arz ederim.
Oh, burası iyiymiş. Sayın Bakanım, gerek yok. Değerli milletvekillerimiz, oda ve borsalarımızın değerli başkanları, değerli Diyarbakırlılar, bugün Sayın Bakanımızın ilimize teşrifiyle gerçekten bereketli bir günü hep beraber yaşıyoruz. Hem imza töreniyle, hem temel atmamızla, hem şu andaki açılışımız ve Cuma'dan sonra Lice'de yapacağımız açılış gerçekten Diyarbakır için önemli işlerdi, önemli açılımlardı. Ben Sayın Bakanıma ve emeği geçen herkesi kutluyorum. Sayın Bakanım, bu bina az önce de ifade edildi. Bu şehrin aslında eğitim hafızası bu binada.
yüz kırk yıldır bu binada bir eğitim faaliyeti var kesintisiz. Şekil değiştirse de hep eğitim olmuş. Yine bir eğitim faaliyeti için şu anda Sanayi Mektebi olarak Cazibe Merkezleri Programı tarafından desteklendi. Ama sadece bir eğitim faaliyeti değil, aynı zamanda tarihi bir binayı yaşatma, fonksiyonuna uygun kullanma açısından da önemli bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Tekrar bu güzel hizmet dolayısıyla zat halinize, emeği geçen arkadaşlarımıza, Ticaret ve Sanayi Odamıza, değerli başkanımıza, İnşallah karşıdaki binada bunun ikizi de bir dahaki geldiğinizde az önce Sayın Bakanımızın ifade ettiği gibi, gerçi daha biz tam olarak müşahede edemesek de Diyarbakır'ın o güzel lezzetlerini inşallah o binada gelecek kuşaklara aktarma konusunda önemli bir araştırma, geliştirme merkezi, bir inovasyon merkezi, gastronomi noktasında bir inovasyon merkezi olacak. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Konuşmalarından dolayı Diyarbakır Valimiz Sayın Münir Karaloğlu'na teşekkür ediyoruz. Hitaplarını gerçekleştirmek üzere Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Çok kıymetli Diyarbakırlı hemşerilerimiz, saygıdeğer milletvekillerim, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli yöneticileri, saygıdeğer misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, güne Diyarbakır için çok hayırlı yatırımların imzasını atarak başlamıştık. Sosyal gelişmeyi destekleme programı ve cazibe merkezlerini destekleme programıyla yaklaşık yirmi milyon lira tutarındaki yedi projeyi inşallah Diyarbakır'ımızda hayata geçireceğiz. Bu sayede Diyarbakır'ın ekonomisine, sosyal hayatına katkı sağlayacağız. Birazdan da tarihi yüzyıllara dayanan sanayi mektebimizin resmi açılışını gerçekleştireceğiz. Gerçekten çok güzel bir bina. Biraz önce içerisini de gezdik, ecdada da dua ettik. Bu bina ilk defa bin sekiz yüz yetmişli yıllarda ilkokul olarak inşa edildi. Sonra sanayi mektebine çevrilerek dereceyle mezun olan öğrencilerin zanaatkarlık yapmaları sağlandı. bin dokuz yüz on senesinde ise sanat mektebine dönüştürülerek Hamidiye Mektepleri adını aldı.
Birinci Dünya Savaşı sırasında burası hastane olarak kullanıldı. İzleyen yıllarda da tıp fakültesine bağlı kalmaya devam etti. Uzun yıllar tıp fakültesi olarak bu bina hizmet verdi. bin dokuz yüz elli altı yılında Maarif Koleji'ne çevrildi. Aslında dikkatinizi çok net bir biçimde çekeceği gibi temellerinin atıldığı ilk günden beri bu yapı Diyarbakır'a eğitim hizmeti vermiş, ilim irfan yuvası olmuş. İşte şimdi de bu tarihi yerleşkeyi yeni bir misyonla sanayi mektebine dönüştürüyoruz. Böylece Diyarbakır nitelikli istihdamı odağına alan çok fonksiyonlu bir yerleşkeye kavuşmuş olacak. Tabii sabah imzaladığımız projeyle de inşallah bu binanın ikizi de gastro inovasyon merkezine dönüşecek. Beraberce Diyarbakırlılara hizmet edecekler. Sürekli eğitim ve tasarım merkezlerini bünyesinde barındıracak bu mektepte yereldeki okullarla işbirliği içerisinde mesleki yeterlilik belgesi de vereceğiz. Ben aslında biraz da somut örnekler üzerinden gitmek istiyorum. Vereceğim örnekler bu mektebin taşıdığı kritik önemi çok daha net bir biçimde ortaya koyabilecek. Konuşmamın başında da değindim. Bugün Diyarbakır'a müjdelerle geldik. İmza attığımız her bir proje şehrimizdeki kapasiteyi tam da planladığımız şekilde bir üst noktaya taşımayı amaçlıyor. Bunun sonucu olarak özel sektör daha fazla nitelikli iş gücü talep etmeye başlayacak. İşte sanayi mektebi ile vatandaşlarımızın yeni kabiliyetler edinmesini sağlamış olacağız. Mesela Diyarbakır Tekstil Kent'te marka değerinde ürünler çıkarabilmek için tasarımcılar yetiştireceğiz. Firmaları imalat sektöründe inovasyona teşvik edecek eğitimler vereceğiz. Buralarda çalışanlar kendi modellerini kendi tasarımlarıyla hayata geçirmeyi öğrenecekler. Diyarbakır turizm, turizm açısından çok önemli bir şehir. Ancak turizm bilişim ve turizm imalat sektörü bağlantıları baktığımızda biraz zayıf. Sanayi Mektebi'nde verilecek yazılım eğitimleriyle bu bağlantıları kuvvetlendireceğiz. Diyarbakır İstanbul'dan sonra ülkemizde en fazla on sekiz yaş altı nüfusun olduğu şehirlerden bir tanesi. Yani elimizde adeta işlemeye hazır bir hazinemiz var. Biz bu evlatlarımızın teknolojiyle daha fazla içli dışlı olmalarını, teknolojiye yönelmelerini istiyoruz. Bu çocuklar teknolojiyi üretme kabiliyeti edinsin, teknolojiyi sevsin istiyoruz. İşte sanayi mektebinde sunulacak teknoloji eğitimleri çocuklarımızın ilgisini, merakını fazlasıyla cezbedecek. Değerli misafirler, Biliyorsunuz dış ticarette elektronik ihracat giderek daha fazla pay almaya başladı. Bu merkezde verilen e-ihracat eğitimleri daha fazla KOBİ'mizin, sanayicimizin, üreticimizin yurt dışına açılmasına katkı sağlayacak. Sanayi Mektebi'nde ayrıca yirmi sekiz ülke büyükelçiliği tarafından yetkilendirilmiş bir de vize merkezi bulunuyor. Vize merkezi sayesinde vatandaşlarımız artık en yakın il olan Gaziantep'e gitmek durumunda kalmayacaklar. Diyarbakır'dan işlemlerini yapabilecekler. Sanayi Mektebi'nin sunacakları elbette bu bahsettiklerimizle sınırlı değil. Geçmiş, geçmişi yüzyıllara dayanan bu bina sahip olduğu yeni misyonuyla önümüzdeki çağın kabiliyetlerini bugünden yetiştirmeye başlayacak. Diyarbakır'a, Güneydoğu Anadolu bölgesine ve ülkemize eşsiz katkılar sunacak. İnşallah hayırlara ve ses getiren işlere vesile olacak. Kıymetli Diyarbakırlılar, tabii bugün Diyarbakır'ın gündemi de biraz sıcak. Kobani olaylarını bahane edip şehirlerimizi talan edenler hakkında yürütülen bir soruşturma neticesinde adli işlemler şu anda şehrimizde yürütülüyor. Şimdi bir takım kişiler çıkıp şunu söyleyebilir: altı yıl sonra mı bu işlemler yapılıyor diye yaygara çıkarmaya çalışabilir. Yapılan uygulama tabii ki adli mercilerin, adli süreçlerin bir sonucu, onların bir takdiri. Ama şunu ben açıkça söylemek istiyorum. Günlerce şehirlerimizi yakıp yıkan, kamu binalarımızı talan eden, Yasin Börü başta olmak üzere birçok sivilimizin, çocuğumuzun canına kasteden bu olayları, bu işin sorumlularını unutacağımızı sanıyorlarsa tabii ki büyük bir yanılgı içerisindeler. Türkiye'yi terör iklimiyle dize getirme planlarının ilk aşaması olan altı yedi Ekim olaylarını, bu ihaneti biz asla unutmadık. Hamdolsun, hamdolsun büyük bir mücadele sergileyerek bize kurulan tüm tuzakları tersine çevirdik. Türkiye'yi, Diyarbakır'ı o günlere geri döndürmeye çalışanlara da bundan sonra asla müsaade etmeyeceğiz. İşte Sanayi Mektebi gibi yatırımlar bu iklimi özleyenlerin hayallerini bozmaya devam edecek. Ben bu vesileyle bu güzel eserin açılışına katılan her birinize teşekkürlerimi sunuyor. Sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum. İnşallah bu yatırımımız bütün bölgeye büyük faydalar getirir diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakanımıza hitaplarından ötürü şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Bakanım, yüksek müsaadenizle sizleri bir süre daha sahnede misafir etmek istiyoruz. Diyarbakır Sanayi Mektebi'nde gerçekleştirilen drone pilotaj eğitimi ve dış ticaret eğitim programını başarıyla tamamlayarak sertifika almaya hak kazanan kursiyerlerimize sertifikaları verilecektir. Sertifikalarını almak üzere drone pilotaj eğitimini başarıyla tamamlayan Şevin Şükran Anık ve dış ticaret eğitimini başarıyla tamamlayan Manolya Çelebi'yi davet ediyoruz. Diyarbakır Milletvekilimiz Sayın Mehmet Mehdi Eker ve Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Mehmet Kaya tarafından Sayın Bakanımıza hediyeleri takdim edilecektir. Arz ederim. Yani tutacak kimse yok. İsterse götüreceğim. İsterse siz de hazır diğerini. Tamam o zaman. Yok yok. İstemedi yani. Şu an sıkıntı yok.
Sayın Valimiz konuşurken